Ben bir hedef üzerine yaşamıyorum. Yani şunu yapayım bunu yapayım diye yaşamıyorum. Sürekli olarak bir yenilik istiyorum. Bu yenilikler içerisinde de hayatımda yeni heyecan ve challenge'lar kendime belirlerken bir anda kendimi aslında İngiltere futbolunun ortasında buldum. Bu da benim için bir hayat tarzı aslında. Yani hiçbir zaman iş kariyerime başladığım ilk günden beri üst üste aynı şeyi aynı sene yapmamışım. Yani başladığım ilk günden beri her sene mutlaka başka bir şey yapmışım. Baktığım zaman bazen uçakta falan oturuyorum, kendi kendime böyle bir değerlendirmeler yapıyorum. Bu demek ki artık hastalık mı dersin, ne bileyim karakter mi dersin? Yani bir gariplik olduğu kesin. Ha buradan sonra neresi diyorsan şu anda daha yeni bir yolculuğa başladım. Aslında Hull City yolculuğunda bir yere gitmek istiyorum. Buradan sonra başka yere gidip de NBA takım almak değil. Hedefim Hull City ile açıkçası tarih yazmak. Hani bunun için şu anda işi olgunlaştırma dönemindeyim diyebilirim. Hayalin ne diyorsan niye Leicester City olmayalım? Niye Premier Lig'de iz bırakacak bir takım olmayalım? Bizim bir eksimiz var mı diyorsan vallahi eksimiz yok. Ama futbol bu, hiçbir şeyin de tabii ki garantisi yok. Futbolun NBA'indeyim ben yani. Onun bir adım gerisindeyim yani. Şu anda ulaşmak istediğim yer dünyanın en büyük liginde başarılı olabilmek ve onun kapısındayım. O yüzden hani Türkiye'deki şu andaki hani alabileceğim bir takım ve orada yazabileceğim başarı hikayesi bütün bu konsantrasyonumu da bozar. Bir şey çünkü ben kendimi tamamen veren biriyim. Ha ileride başka bir şey olur, o ayrı bir konu ama şu an için gündemimde yok. Amatör ruhla Türk futbolunda bir taraftar olmak bana çok büyük mutluluk veriyor şu anda. Biz Hull City'yi aldığımızda taraftar ortalaması 8.000'di arkadaşlar. 8.000 ortalaması vardı. Bu sene büyük ihtimalle 20.000 ortalamaya oynayacağız. Geçen senenin son 5 maç ortalamamız 21.000. Yani 8.000'i 21.000'e taşıdık. Tribünler full şu anda. Herkes o hype'a girmiş. Benim için hayalden de ötesi tabii ki. Ve bugün yine güzel bir günde hep beraberiz. Yani tahmin edeceğiniz gibi takımı aldıktan sonra, Hull City aldıktan sonraki ilk kafamdaki düşünce, hani dünyada öyle bir takım yaratalım ki dünyanın en önemli liginde oynayabilsin, dünyada çok ses getirebilsin ve bu takım da bizim takımımız olsun. Bizim takım derken yani Türkiye'nin takımı ve gerçekten de çok güzel bir şehir olan Hull City'nin o güzel insanlarıyla bir buluşma, bir birliktelik, bir beraberlik, bir güç birliği diyebiliriz. Şu anda baktığım zaman 1,5 yılımız oldu ve bu hayalimiz açıkçası gerçekleşti. Benim son maçtaki yaşadığım şeyleri şu anda size çok anlatmam mümkün değil. Yani çok uzun konuşmam lazım diye ama özetlersek hani Türk bayraklarıyla dolu tribünler önünde 20 binden fazla taraftar Takım, yanlış anlamayın, ligi orta sırada bitirmiş ama tribünler full dolu. Çünkü geleceğe ümitle bakan güzel taraftarlar bizi bağrına bastı son maçta. Böyle alkışlar arasında böyle <laughs> sanki bir şampiyonluk kutlamasıymış gibi bir gün geçirdik. Ve hepsinin inancı açıkçası bizim geleceğimizle ilgili çok çok pozitif ve yüksekti. Onlara bu inancı sağlayabilmek çok kolay olmadı tabii ki ama birinci günden itibaren benim onlara bakış açımı çok iyi anladılar. Taraftarlar o kadar güzel, o kadar ne diyeyim size, gördüğünüz zaman içinizi açan bir taraftar kitlesi ki onlar için bir şey yapmak zorunda hissediyorsun kendini zaten. Büyük ve çok güzel bir birliktelik yaşadık. Ve bu birlikteliğimizde de şimdi yeni bir sayfada yine beraberiz. Açıkçası benim için bugün aslında İngiltere'deki ne diyeyim size eğitimimin, hani futbol kulübü sahibi olarak eğitimimin ilk bölümünün bittiği gün diyebiliriz. Bugünden sonra artık öğrendiklerimizi biraz daha uygulayacağımız başka bir döneme başlıyoruz. Ümitle ve tabii ki başarıya aç bir şekilde. Yarın da Galatasaray'la bir maçımız var. Bu da bizim için çok büyük bir mutluluk. Hani sonuç itibariyle hocamız bana hep der ki hep iyi takımlarla hazırlık maçı yapalım, kendimizi test edelim der. Ben de hani gerçekten iyi bir takımla görüşüp bu konuda teşekkür ediyorum Galatasaray Kulübü'ne de. Onlar da sıcak bakınca güzel bir maç organize ettim. Yani tabii ki ben organizasyonu <laughs> yaptım. Bundan sonrası artık tabii ki hocamızın ve oyuncularımızın elinde. Bizim için çok heyecan verici bir maç olacak. Sonuç itibariyle Türkiye şartlarında olabilecek en üst düzey maçlardan birini yaşayacağız. Ve bu açıdan da çok mutluyuz. Galatasaray Kulübü'ne de teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyonu beraber yaptığımız ve kabul ettikleri için. Gol makinesi olacağını düşünüyoruz. Kendisine çok inanıyoruz. Büyük bir yetenek. Çok genç yaşta şu anda Guardiola'nın ümit beslediği oyunculardan biri ve bizi tercih etti. Tahmin ediyorum 8-10 tane teklif almıştır. O açıdan da ayrıca mutlu ve gururluyuz. Bizim oyun sistemimizi ve kulübümüze olan inancı için ona da teşekkür ediyorum. Manchester City'ye de teşekkür ediyorum. Ben böyle konularda yani şöyle söyleyeyim, hani bir hareket yapacaksam ilk yapacağım hamle zaten Sayın Başkan Ali Koç'la görüşmek olur. Önce zaten onunla görüşürüm böyle bir şey olacaksa. Böyle bir durum şu anda söz konusu değil. Yani İrfan'ı çok severim, çok da takdir ediyorum. Çok büyük bir yetenek. Ama hani Fenerbahçe'de şu anda mutlu olacağını ve yeni bir dönem başlıyor. Onun da Fenerbahçe'nin de onu tutmak isteyeceğini düşünüyorum. Aksi bir durum olur, hani bir anlaşmazlık olur. Takdir ettiğim bir futbolcu. Türk futbolunun gelişmesini istiyorsak Tek bir çözüm var. Bunu da çözemedik. Korsan yayının bitmesi lazım abi. Bu kadar net söylüyorum. Bak hepinize söylüyorum. Bu ülke çok zor duruma düşecek. Bu ülke futbol olarak çok zorlanacak. Anadolu takımlarının geleceğiyle ilgili ciddi kaygı içindeyim. Çünkü üç büyükleri şöyle anlatayım size. Yaklaşık 1,5 yıldır master yaptım futbol konusunda da. O yüzden çok özet bir şekilde size bütün haritayı gösterebilirim. İngiltere'de 200 milyon pound yıllık Premier Lig takımlarının aldığı para. Championship takımının aldığı para dediğim gibi bizim şampiyondan çok çıkar. Ama bizim 3 4 büyüklerimizin, Trabzonspor da buna dahil aslında. Baktığın zaman gişe gelirleri var, sponsor gelirleri var ve gişe ve sponsor gelirleri sayesinde merchandising gelirleri de eklenince, yani bu forma satışları, bunlar ciddi ekonomiyi halen koruyabiliyorlar. Anadolu'da bunlar olmayınca bu takımların bütün geliri naklen yayındı. Anadolu naklen yayın parasıyla yaşayabiliyordu. Ve maalesef şu anda naklen yayın geliri korkunç derecede düşmüş durumda. Bein Sport da bu konuda bir şey yapamıyor. Aslında bazıları Bein Sport'u suçluyor. Bein Sport'un suçu falan yok. Korsan yayın var. Korsan yayın olduğu için abone sayısı az. Abone sayısı az olunca da gelir yapıyor. Bakın naklen yayından alınan gelirler onda 1'e düştü. Dolar bazında uyarıyorum. Anadolu bundan sonra çok zorlanacak. Tahmin edemeyeceğiniz derecede takımlarla ilgili sorunlar bekliyorum. Tek bir çözüm var. Ülkece korsan yayını bitirmemiz lazım. Bu konuda da ben inanın bir yıldır da uğraşıyorum. Yani düzelsin diye. Bu ülke çünkü futbol kulübü nasıl para elde edecek? Adamlar, İngilizler nasıl bu takımları kuruyor zannediyorsunuz? Haaland nasıl geliyor zannediyorsunuz? 4 milyar pound satış parası var İngiliz liginin. Bizde düş onda 1'e 400 milyon pound değil mi? Sakın 400 milyon pound zannetmeyin. Bir daha düş onda 1'e arkadaşlar %1,5 falan İngiltere'nin. Şu anda Türkiye'nin naklen geliri. Ama unutmayın ekonomide hiçbir yerde bu kadar az değiliz İngiltere ile. Türkiye'deki satışlara bakın. Nüfusumuz İngiltere'den fazla, birçok şeyde eşit çıkarız. Netflix abonesine bakın. Netflix abonesi mesela Türkiye 1 ise İngiltere en fazla 2 çıkar. Burada adamlar bizim 50 katımız. Niye? Korsan yayın, korsan yayın, korsan yayın. Türk futbolu çok kötü bir döneme doğru gidiyor. Korsan yayın engellenmezse kulüpler para kazanamayacak. Kulüpler pazar kazanamadığı için de aslında seyirci kendi bindiği dalı kesiyor. Onun da haberi yok, farkında değil. Bununla ilgili yaptırım yapılması lazım. Normal cezalar konması lazım. Bildiğin suç olması lazım. Bu çünkü hırsızlıktır. Hırsızlık engellenmeli. Yani Beşiktaş benim için çok değerli bir camia. Ve rahmetli babam da Beşiktaşlıydı. Ben de Beşiktaş muhabiriydim biliyorsun. O yüzden Beşiktaş'ın benim için her zaman değeri büyüktür.
Ozan konusunda yani bu tip ne diyeyim bazı tabii ki konuşmalar olması normal. Çünkü Ozan çok değerli, Beşiktaş yine çok değerli ve bu ikisinin buluşması normal şartlarda olurdu bence. Ama biz olmasaydık yani normal şartlarda Ozan Beşiktaş'a giderdi. Ben öyle düşünüyorum. Ama ona biz İngiltere'de çok güzel bir ortam sağladık. Taraftarlar ismini şarkılar söylüyorlar. Bugün herhangi bir Hull maçına giderseniz mutlaka taraftarımız maçın bir noktasında eğer oynamıyorsa da ısınmaya çıktığında Ozan Tufan diyorlar onlar. Ve oley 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 diyorlar. O yüzden hani bu mutluluğu orada yaşayıp Premier Lig hayalini de taşıdığı için şu aşamada hani yurt dışına gidip kafasını orada konsantre etmiş ve bizimle beraber Premier Lig yolculuğunu zorluyor durumda. Yani buradaki konu Beşiktaş'ı tercih etmemesi değil, Türkiye'ye dönmek istemiyor şu anda. O yüzden de tahmin ediyorum, hani kendisinden de aldığım izlenim o. Çok mutlu ve bu sene bizim için çok özel bir sene. Katkıda bulunacağını da düşünüyor. Hocamızı çok seviyor. Aralarında bir abi kardeş ilişkisi gibi bir şey oldu. O yüzden hani bizimle beraber kalacak diye düşünüyorum. Biz Türkiye Ligi'ni çok iyi izlediğimiz için geçen sene Türkiye Ligi'nden bildiğimiz birçok oyuncu aldık. Ve başarı yüzdemizi söylüyorum size, %80. Yani o açıdan çok mutluyum. Bizim çünkü en büyük avantajımız ligimizin standardı. Unutmayın, Avrupa'nın 10 büyük liginden biriyiz biz. Yani lig olarak zaten baktığınız zaman geçen sene Avrupa Kupalarında topladığımız puan Avrupa'da ya 6.'yız ya 5.yiz. Topladığımız kulüplerimizin topladığı puandan bahsediyorum. Yani Türkiye Ligi'nin seviyesi zaten gayet yukarıda. Başakşehir gruptan çıktı, Sivas gruptan çıktı, Fenerbahçe gruptan çıktı. Yani demek ki yani ortada önemli bir lig var yani. Avrupa kupalarından bahsediyoruz, gruptan çıkmaktan bahsediyoruz. Takımların elendiği takımlar ya da Başakşehir'in yendiği Fiorentina ne yaptı, final oynadı. Fener'inki kupayı aldı filan yani. O kadar iyi durumdayız bence. Biz ne yaptık? Geçen sene belli bir transferimizi Türkiye Ligi'nden yaptık. Burada Türk ve yabancı diye ayırt etmedik. Yerli de aldık, Ozan aldık, Doğukan aldık, Tete'yi aldık. Hocamız bayılıyor. Müthiş bir futbolcu. Gerçekten yani seyretmeniz lazım. Yani ne olur fırsatınız varsa Tete'yi bir gün seyredin bizim maçlarda. Traore'yi aldık Hatayspor'dan. Müthiş oynuyor. Hocamız biraz evvel bana Traore'yi görmen lazım dedi.
Seri aldık eski Galatasaraylı. Takımın tamamen virtüözü, müthiş başarılı ve takıma birinci olarak onu koyuyoruz. İşte Türkiye Ligi'nden aldık. Bazen çünkü okuyorum. Ya Türkiye Ligi'nden niye adam alıyorsun diye. Alıyorum da iyilerini alıyorum. Ben de gidip hani Türkiye gözümü kapatıp adam almıyorum oradan. Estupiñán'ı aldık, bravo. Estupiñán'ı aldık, 16 gol falan attı. Ondan sonra bir tek Pelkas sakatlık geçirdi iki kere. Yani iki sakatlık geçirdiği için şey yapamadı. Oyun yani topla buluşamadı ki Pelkas'ın kalitesini konuşmamıza gerek yok. Fenerbahçe'nin 3 yıl önceki en iyi 2-3 futbolcusundan biriydi yani performans olarak. O yüzden Türkiye operasyonu bence çok başarılıyız. Hocamızı geldiği zaman bana şunu söyledi. Çok güzel bir takımımız var. Bölgesel eksiklerimiz var dedi. Onu da tamamlıyoruz bu sene. O yüzden hani Türkiye Ligi'nde gözüm devamlı var. Hatta yani çok garip bir şey de yaşadım. Önemli bir takımımızdan genç yetenekli bir çocukla konuştum. Yani dünya tatlısı bir çocuk. Ya çocuk şey dedi. Ben İngilizce bilmiyorum dedi. E dedim Messi de bilmiyor. Hani İngilizce bilmiyorsun tamam da hani öğrenirsin dedim. Bu da güzel bir şey. Ama o kadar üzücü ki büyük bir yetenek, dünya tatlısı bir karakter. Al böyle yani evini al 10 gün kalsın rahatsız etmez. O kadar pozitif enerji bir çocuk. Ben İngilizce konuşamam, hocamın dediğini nasıl anlayacağım diyerek çocuk o hamleyi yapamadı ya. Yani o açıdan çok üzüldüm tabii ben de. Çünkü futbol aslında ortak dil. Hani dedim ki hani orada Türkler var etrafında filan ama o bir hayattaki bir hamledir ya mesela. Çocuğumuz o hamle yapamadı. Ben üzüldüm. Çok da iyi bir yetenek. Onun dışında ama tabii ki konuştuğumuz bile 2-3 tane yetenek var yine. Bazı şartların olgunlaşması gerekiyor. Yarın öbür gün Premier Lig'e falan çıkarsam zaten yani çıkarsak tabii ki o zaman açıkçası bizim o yeteneklerle ilgili circle'da daha büyüyecek. O başka bir şey olur o zaman işte. O zaman hayalimde yani bizim çok büyük yeteneklerimizin Avrupa'daki merkezi olmak var. Hull City olarak ben kulübü aldığım zaman zaten kulüp yetenek avcısıydı. Yani kulübün benden önce bulduğu sol açık 20 milyon pound'a sattık. Yani kulübün şu anda scout'ta kaç kişiydi tam?
11 kişiyiz.
11 kişilik scouting ekibi var zaten. Yani 11 kişi artı Mertan'ı Yokeş'i de hesaba katarsak hani bizim güvendiğimiz başka bir grupta bir yandan dünyadaki bütün turnuvaları takip ediyoruz. Mesela Brezilya'daki U21'di değil mi dünya?
U20 Dünya Kupası vardı. Brezilya'daydı herhalde. Arjantin. Orada bizim ekibimiz vardı seyreden. Ya çok önem verdiğimiz bir konu. Şu anda hani stoperimiz de yine genç takımdan çıkma. Takımın zaten genel yetenek keşfi gibi. Mesela Harry Maguire Hull City'den çıkma. Jarrod Bowen Hull City'den yine çok yakın zamanla anlatıyorum size. Burası İngiltere'nin bence verimli toprakları diyebiliriz genç yetenekler için. Çok önem verdiğim bir konu. Ben de tabii genç yetenek olduğu zaman hep heyecanlanıyorum. Hepimiz heyecanlanıyoruz. O yüzden bu konuda zaten iddialıyız ve tabii ki futbol ekonomisi olarak da bunu yapmak zorundayız. Takım bütçesine gelince İngiltere'de şöyle bir kural var. Siz artı ve eksi konusu olduktan sonra, yani takımların bütçesi hemen hemen aynı, paraşüt takımları olmadan yaklaşık takımların 25 milyon pound civarında gelirleri oluyor. Öyle düşünün. 20, 20-25 mi?
35'e kadar.
Öyle mi? Pardon, 30-35 gelirleri oluyor. Bunun üzerine siz cebinizden 15 milyon pound harcayabiliyorsunuz. Daha fazlasına izin vermiyor. Yani İngiltere'deki sistem bu. Ekstra 15 milyon pound harcıyorsunuz. Bizim bu konuda limitimizi doldurmuş durumdayız zaten. Yani biz hedefimiz her sene bu 15 milyon pound harcamak ekstra ve limiti sonuna kadar kullanarak güçlü bir kadro yapmak.